Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Real Driving Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Altımda görmüş olduğunuz gibi Mercedes'in A45 S 4MATIC modeli var arkadaşlar. Şimdi bu arabayla ben bir göreve başladım arkadaşlar. O göreve devam edeceğim. Hatta içeriden süreyim birazcık da. Arabayı çalıştıralım. Uzun farlarımızı yakalım arkadaşlar. Uzun farlarımızı. Arkadaşlar bu arada kurallara uyarak devam edeceğim. Hatta sesini de dinleyeyim birazcık arabanın. Bakın arkadaşlar, bu normal sesi arkadaşlar. Bu da sport sesi arkadaşlar, bakın. Evet, sanki içinde pek fazla bir seste pek fazla bir değişim yok gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görev demiştim. Görev de şu arkadaşlar. Yolda giderken hiç arabaya falan çarpmadan gitmemiz gerekiyor. Bu da en ön kamerası arkadaşlar aracın. Bu ön kamerası, önden görüntüsü arabanın. Tepe kamerası arkadaşlar. Bu da farklı bir kamera, çeşidini bilmiyorum ama ismini bilmiyorum. Bir kamera işte. İç kamera, en ön kamerası. Arabalara çarpmadan gitmemiz gerekiyor. Otobüsün de durduğu yere bak arkadaş. Arkadaşlar sadece arabalara çarpmamamız gerekiyor. Yani bakın, yanındaki demirlere sürsek de bir şey olmuyor. Yani bir şey ifade etmiyor. Hiçbir şey ya görev iptal olmuyor arkadaşlar. Sadece arabalara çarpmadan gitmemiz gerekiyor, o kadar. Görev bu yönde. Bu şekilde. Arkadaşlar bu arada bu video benim Real Driving Simulator'daki ilk videom. Oğlum.
Bu tarz oyunlardaki bu tarz oyunların videolarının, yani benim bu çekmiş olduğum bu Real Driving Simulator videosunun devamının gelmesini istiyorsanız eğer arkadaşlar, sesi iğrenç ses geldi, özür dilerim. Real Driving Simulator'ın devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, lütfen bana bildirin ki yani yorum atın arkadaşlar. Yorum atın ki ben de bileyim bu oyunu sevip beğendiğinizi. Ben de ona göre çekim yapayım. Arkadaşlar el freni çektik. Şimdi sport alıyoruz. El freni bırakıp, bu arada siz göremiyorsunuz evet. Ama araba patinaj çekerek kalkıyor. Şimdi patinaj olayını size göstereceğim arkadaşlar. Şurada dörtlüleri yakalım. Bu böyle bu kamera, bu ön, yani ön kamerayı alıyoruz. El freni çekiyoruz. Hatta durun, serbest kamerayı alıyorum. Şöyle yana doğru çevirebilirsek he. Şimdi biliyorsunuz Mercedes'in A45S modeli 4 çeker normalde. Ama arkadaşlar bu oyunda nedense bu arabayı önden çekiş yapmışlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Patinaj çekerek kalktık. Neyse ben şimdi bunu sporttan normal moda alayım. Neden normal moda? Anam. Kendi şeridimizin pek fazla dışına çıkmayalım. Şu adanın etrafını dönelim. Evet arkadaşlar. Görevi bitirdik. 5878 dolar kazandık arkadaşlar. 1000 XP aldık. 371 kilometre gelmişiz. Level 1'den level 2'ye doğru geçiş yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar görev yaptığımıza göre bir tane. Şimdi de birazcık serbest sürüş yapalım. Yani serbest driving ama iç kameradan yapalım bunu da arkadaşlar.
Neden? Çünkü bu Real Driving Simulator. Çünkü Real Driving arabanın iç tarafına oturup sürüyorsunuz. Yani arabanın ön kaportasına oturup da kaputuna oturup da arabayı süren bir kişi ben daha önce hiç görmedim. O şekilde kullanabilen varsa başımın üstünde yeri var arkadaşlar. Maşallah bravo diyeceğim, o kadar. Çünkü ben daha önce öyle bir sürüş şekli görmedim. Bakın arkadaşlar, iç kamera yani geri kamera da bu şekilde. Sağ tarafta hemen burada görüyorsunuz. Şuradan şunu. Hı. Hemen sağ tarafında dörtlüyü kapatalım. Arkadaşlar bu arada arabada görmüşsünüzdür ki %100 görülür. Arabada ambiyans aydınlatma var arkadaşlar. Şunu park neye alalım, boş alalım. Farları yakıyorum, ambiyans aydınlatma da yanıyor arkadaşlar. Ambiyans aydınlatma ne diye soracak olursanız da arkadaşlar, ki birçoğunuz bilirsiniz elbette. Ambiyans aydınlatma arkadaşlar, geceleri arabanın iç tarafını, yani sürücü kabini olsun, ondan sonra yolcu tarafı olsun, arka koltuklar falan olsun. Orada görüntüyü falan arttırıyor arkadaşlar. Ya bu kaza yaptık. Arkadaşlar ben burada birazcık böyle gazlamak için böyle ön kamera demeyeyim de tam kaput kamerası gibi bir şey aldım arkadaşlar. Şimdi burada sporta alıyoruz vites sistemini. El freni çekiyoruz. Şimdi bir 0-100 denemesi yapacağız sizinle arkadaşlar. Şu dörtlüyü de yakalım. Evet, 0-100 denemesi için hazırız. Şu aynaları da açalım arkadaşlar. Hatta 0-100'de aynanın ne işi var? 3, 2, 1, 0-100 denemesi başladı. Arkadaşlar kaza yapmasaydık. Aha dur, şurada otoban var arkadaşlar. Otobanda deneyelim 0-100'ü.
Arkadaşlar bu araç, söylemiştim size, bu araba normalde 4 çeker oluyor. Ama nedense oyunda bunu önden çekiş yapmışlar sadece. Şimdi başlangıç yerimize gelelim. Ve burada 0 yüzümüzü deneyelim arkadaşlar. Hatta şu tıra izin verelim, yoksa bu tır şey yapacak, sıkıntı yapacak bize. Lan. Ana hadi lan o, hadi ya. Arkadaşlar askıda kaldık. Evet arkadaşlar arabayı... Lan Allah seni kahretmeye, yürü git lan şuradan. Tövbe estağfurullah ya. Neyse. Evet. Arkadaşlar bugün herkes nedense bütün her şey benim yanımda. Sanki herkes diyor ki sen şu an 0-100 denemesi yapacaksın. O yüzden 0-100 denemeni rahat rahat yap diyorlar sanki arkadaşlar. Yolu kapattılar benim için. Ve şimdi arkadaşlar tekrardan bir 0-100 denemesi yapacağız. Süreyi ben kendim saymayacağım, yani 1, 2, 3, 4, 5 diye saymayacağım bebek gibi. Onun yerine görürsünüz zaten kadranlarda yazıyor 0. Sıfırdan 100'e çıkışını görürsünüz, devirlenmesini, ondan sonra kaç kilometre hızlanmasını falan görürsünüz. Gazlıyoruz. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar 0 yüzünü gördünüz. 0 yüzü bu kadarcıktı. Şimdi spor alalım. Bakın arkadaşlar. Bu arada size ben bir şey göstereceğim şimdi tekrardan. Şimdi normalde böyle gidiyorsunuz değil mi? Böyle yavaş yavaş gitmekten çok sıkıldınız. Sport alıyorsunuz ve devirlenmesine bakın arabanın arkadaşlar. Araba nasıl devirleniyor. Hemen.
6700-7000 devir falan çeviriyor arkadaşlar. Bu arada bizim arabamız. Araba şu an 6000-7000 devir çeviriyor. 6-7000 devir çeviriyor işte. Bu arada yol bitimine geldik. Frene bas. Ve evet arkadaşlar. Bu arada frenlemesi de bayağı bir güzel. Evet arkadaşlar. Hemen şimdi farklı farklı bir yerlere gidelim. Böyle otobanda gazlamakla olmuyor bu iş arkadaşlar. Evet, bu arada offroad parkuruna geldik arkadaşlar galiba. Bakıyorum. Evet arkadaşlar. Offroad parkuruna gelmişiz. Hemen farları kapatıyorum. Arabayı sporta da kapatıyorum, sport şeklini arabanın. Bu arada bakalım şöyle göreve bakalım. Yes challenge diyorum. Evet diyorum, tıklıyorum. Bakayım, evet su araç almamız lazım diyor. Bununla giremezsin ama ben ne yapacağım? Bununla gireceğim tabii ki de arkadaşlar. Size bir soru. Bu A45'in toprak yoldaki performansı sizce nasıl olacak? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toprak yoldaki performansı sizce nasıl? Ha durun. Azıcık da real, çünkü oyunun ismi real. Gerçek sürüş. Real Driving Sim arkadaşlar. Birazcık gerçek simülatör, gerçekten sürme şekliyle sürelim arabaları. Hani o nasıl olacak diyeceksiniz. İçeriden sürüyoruz arkadaşlar tabii ki de. Arabayla topraktan çimenliğe girer misin? Bununla bırak çimeni arkadaşlar, toprağa bile girmezsin bu arabayla. Çünkü günümüz şartlarında bu arabanın fiyatını hepimiz biliyoruz. Söylemem gerek yok herhalde.
Şimdi diyecekleri vardır herhalde. Yani bir tahmin yürütmek istiyorum. Diyecek olanlar vardır. Kesin. Ulan şimdi bu oyun olduğu için sen böyle yapıyorsun. Gerçek hayatta böyle bir araba senin olsa sen toprağa girer misin bunlarla diyecek olan vardır. Bununla diyecek olan vardır. Kesin. Arkadaşlar bu bir oyun. Oyun olduğu için ben bununla giriyorum. Ve bakın görüyorsunuz şu anda da çıkıyorum zaten. Ya sebep? O kadar yer varken gitti sen şu Dubai'ye vurdun ya Mercedes. Gerçi sen vurmadın. Seni kullanan kişi benim. Ben vurdum. Neyse her neyse boş verin şimdi. De. Şuradan sağdan çıkalım. Yok. Sağdan değil. Sola doğru sinyal verip farları yakalım çünkü akşam olmak üzere. Şöyle güzel bir yer bulalım ve orada park edelim. Ben de şu videoyu bitireyim. Bitireyim artık çünkü 17 dakika olmuş. Bu arada görüyorsunuz burayı niyeyse burayı kapatmışlar. İş çalışma mı var? Öyle bir şey varmış herhalde. Bakalım ne diyor. Road closed diyor. Arkadaşlar burada bir %100 eminim. Burada yasa dışı bir yarış yapılıyor. Ve yasa dışı bir yarış yapıldığı için burayı kapattılar. Yoksa hiçbir güç, hiç kimse burayı kapatmazlardı. Kapatmazdı. O yüzden ne yapıyoruz? Biz sport alıyoruz. Sportla gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Benzinlikte kenara çekip, benzinliğe çekip, benzinlikte videoyu bitiriyoruz. Tabii düzgünce gidebilirsek. Arkadaşlar bu arada egzozdan çıkan sesleri duyuyor musunuz? Patlıyor egzoz. Duydunuz mu? Pıtı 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 pıtı. Duymuşsunuzdur tıkırtıyı falan. Şunu dörtlüye yakalım. Ana bir dakika dur dur dur. Burası değil. Benzinlik değil burası. Devam et.
Tıkırtıyı duyuyorsunuz arkadaşlar. O motordan geliyor. Evet bakın gece oldu. Yavaş yavaş akşam olmaya başladı. Ve arabanın içindeki ışıkları, ledleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ambiyans aydınlatmayı görüyorsunuz. Yavaş yavaş parlamaya başladı ufaktan. Ve trafik de yavaş yavaş trafik çıkmaya başladı yavaş yavaş. Biz de sol şeritten sport moda aldık arabayı. Dümdüz ilerliyoruz ve ayrıca yağmur da yağmaya başlıyor şu an. Araba sadece önden çekiş. Umarım çok fazla kaymaz. Asmaz. Ay. Kaydı. Evet arkadaşlar, mecburen biz de sağ şerit yok. Sağdan aşağı gidiyor. O yüzden ona gerek yok arkadaşlar. Biz şuradan devam edelim. Arkadaşlar deniz kenarına bir yere park edelim mi arabayı? Evet. Deniz kenarına park edelim. En iyisi bu. Lan fren yerine gaza bastım. Tamamdır arkadaşlar. Evet. Park ettik. Vitesi boşa alıyoruz. Arabayı kapatıyoruz. Ve dış taraftan gelen saçma sapan müziklerden dolayı sizden özür diliyorum. Ve Real Driving Simulator'ın birinci bölümünden benden bu kadar arkadaşlar. Eğer bu oyunu beğendiyseniz, Real Driving Simulator'ı beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi, like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bu Real Driving Simulator oyununun seri olmasını isterseniz veya devamının birkaç bölüm daha devamının gelmesini isterseniz arkadaşlar bildirimleri açmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
A45'ten bugünlük A45'ten bu kadar arkadaşlar. Arabayı çok fazla yorduk. Ben şimdi hemen bunu şey yapacağım arkadaşlar. Park yerine götüreceğim. Yani arabayı çalıştırıp hemen arabayı park edeceğim fazla yormadan. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki Real Car Driving videosuna dek hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Ve bay bay. Arkadaşlar arabayı götürürken de kazayı yapmazsın be.